Dersle karşınızdayız. Bugünkü konumuz kareköklü ifadelerde çarpma ve bölme işlemi. Ee, bununla ilgili e, konu anlatımı ve soru çözümü yapacağız sizinle. Şimdi kareköklü ifadelerde çarpma işlemi yapılırken burada dikkat etmemiz gereken şey e, çarpılan iki kareköklü ifadenin katsayıları, katsayılarının karekökün önündeki sayıların kendi arasında çarpılması ve kökün içindeki ifadelerin ise kendi aralarında çarpılmasıdır. Şimdi örnek üzerinden gidelim. Şimdi arkadaşlar burada kareköklü ifadelerimizin önünde herhangi bir sayı yoktur. Bir karekökün önünde herhangi bir sayı yoksa diyelim ki burada ne var? Kök beş var. Aslında bu kareköklü ifadenin katsayısı birdir. Katsayı dediğimiz şey o kareköklü ifadenin önündeki çarpanıdır. Burada iki var mesela. Şey bir var. Ne olabilir mesela? iki olabilir. iki kök beş. altı olabilir. altı kök beş negatif de olabilir. Yani eksi beş kök beş gibi mesela. Eksi beş kök beş şeklinde bir köklü ifade de olabilir. Şimdi burada yok. Herhangi bir katsayı yok. O zaman yapmanız gereken sadece köklü ifadeleri çarpmak. iki çarpı beş diyoruz. O da ne eşit? Kök ona eşit diyoruz. Diyelim ki ne var? üç çarpı on. Kök içerisinde yazıyorsun. üç çarpı on. O da ne eşit? Kök otuza eşit diyoruz. Sadece bir tane köklü ifade var ve sabit bir sayı var. O zaman yapman gereken sabit sayıları çarpmak yani. Kökün önündeki sayıları çarpıyorsun. dört çarpı ikiden sekiz. sekiz kök üç. Bir tane kök olduğu için hiçbir zaman köke dokunmuyoruz. Yapmamız gereken şey kökün önündeki sayıları çarpmak. Ha, burada işte katsayılar devreye girdiği zaman da katsayıları çarpıyoruz. beş ile üçü çarpacağız. beş çarpı üç diyoruz. Tek kök içerisinde de iki ve yediyi çarpıyoruz. üç çarpı beşten ne eşit? on beş. on beş kök ne diyoruz? on beş kök on dördü yazıyorsunuz. iki ile üç çarpıyorsunuz. iki çarpı üç diyorsunuz. Tek kök içerisinde üç ve ikiyi çarpıyoruz. Ne eşit burası da? altı kök altı diyoruz. Katsayımız yoksa neydi? bir. bir ile neyi çarpacağız? altı. altı çarpı bir diyoruz. Kök içerisinde on bir ile beşi çarpıyoruz. O zaman ne olur? altı kere birden altı. altı kök elli beş olmuş olur burası da.
Aynı köklü ifadenin çarpılması mesela kök yedi çarpı kök yedi. Bu ne eşit olur? Kök yedi çarpı yediden yedi kere yediden kök kırk dokuz olur. Ha, çarptığınız sayılar eğer tam kare bir ifade ise veya kök üstüne çıkartmanızı istiyorsa kırk dokuz neyin karesi olarak çıkıyordu? yedinin karesi, yani bir tam kare olduğu için yedi olarak kök dışına çıkabiliyor. Buradaki ifadeleri de hepsini çarpalım. iki çarpı dörtten sekiz, sekiz çarpı sekizden altmış dört. Kök ne eşit? altmış dört. O da ne olarak çıkar? sekiz. Kök beş çarpı kök beşler ne yaptı? Kök yirmi beş çarpı beşler ne yaptı? Kök yüz yirmi beş. Ben bunu çarptım. İstersen bu ifadeyi çıkartırsın, istersen çıkartmazsın. Soruya göre şekillenir artık. Kök ne var? Kök, kök onun küpü. Bu ne demek? Bak üslü ifadelerde ne öğrendik? Üstteki sayı kadar alttaki sayıyı yazıp çarpıyorsun. O zaman burası ne olacak? Kök on çarpı kök on çarpı kök on diyorsunuz. O da ne eşit? Kök bine eşit diyebiliyorsunuz. Tamam. Bu şekilde çarpmayı yapıyorsunuz. Şimdi bölmede de bölmede de bununla aynı mantık e, söz konusu. Bu sefer e, katsayıları bölüyoruz ve kökleri de kendi arasında bölüp bu şekilde işlemi yapıyoruz. Şimdi bak arkadaşlar, eğer böldüğün kareköklü ifadelerde katsayı varsa katsayıları kendi arasında, kökün içindekileri kendi arasında. Burada katsayımız bir zaten katsayı olmadığı için sadece bölünen kareköklü ifadeleri tek kök içerisinde yazıp bölüyorsun. yirmi dört bölü altıdan ne yapar? Kök dört yapar. Kök dört da kök dışına ikinin karesi, yani ikinin karesi iki olarak çıktığı için iki diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar altıgenin katsayısı bir. dört bölü birden burası ne olur? dört. Daha sonra kökün içindeki ifade on beş bölü ne diyorsun? on beş bölü beş diyorsun. O da ne olur? dört kök on beşi beşe böldüğün zaman üç yapar. yirmi biri yediye bölüyorsun ve kökün içindeki ifadeleri kendi arasında bölüyorsun. yedi bölü sekiz bölü iki diyorsun. yirmi bir bölü yediden ne yaptı? üç. Kök ne diyorsun? dört. Ha. Burada dört kök üstüne çıktı mı? Tabii çıkar. dört ne olarak çıktı? iki. üç çarpı ikiden ne eşit? altı eşit diyebiliyoruz. Ee, bir iki tane daha çözelim. Şimdi bak iki katsayımız ne? bir. iki bölü birden iki. Kök içerisinde ne var? yetmiş beş bölü ne diyorsun? üç diyorsun. O da ne eşit? iki kök yirmi beş diyorsun. yirmi beş kök üstüne ne olarak çıkar? beş. iki çarpı beşten ne eşit bizim ifademiz? ona eşit diyebiliriz. Hmm, üstte köklü ifade var. Altta herhangi bir köklü ifade yok. O zaman ne yapman lazım? Sadece sabit sayıları bölüyorsun. Onu beşe böldüğün zaman ne yapar? iki. iki kök ne diyorsun? on beş diyorsun. Bu şekilde bölme işlemlerini yapıyorsun. Heh, diyelim ki Üslü ifadelerde bir çarpma var. İşlem öncülüğüne göre ilk önce üslü ifadedeki çarpmayı, yani üstteki paydaki çarpmayı yap, daha sonra bölmeyi gerçekleştir. O zaman üstteki çarpma ne olur? altı çarpı on iki. Bölü ne var? Kök sekiz. altı kere on sekizden yetmiş iki. Kök ne olur o zaman? Tek kök içerisine yazacağım bunu. Kök yetmiş iki bölü ne diyeceğiz? sekiz olarak eşit. Kök dokuz diyoruz. Kök dokuz kök üstten ne olarak çıktı? üç olarak çıkar. Bu şekilde de yaparsınız. Şimdi arkadaşlar alt tarafta bazen köklü ifadelerin paydasında, yani alt tarafında kök kalabiliyor. Soru şıklarında sizden bu alt taraftaki köklü, yani ifade olarak cevap şıkkında olmaz. Sizden ne yapmanızı ister? Alt tarafı paydasını kökten kurtarmanızı ister. Sizin yapmanız gereken şey alt taraftaki köklü ifadeyi. Mesela şu an ne var? Biraz yaklaştırmak istiyorum. Şu an paydamızdaki köklü ifadede ne var? üç var. Sizden yapmanızı isteyecek olan şey, sizden yapmanızı isteyecek olan şey bu köklü ifadenin bu köklü ifadenin eşleniğiyle çarpmanız. Eşlenikten kastımız eşlenikten kastımız yani payda hangi köklü ifade varsa ifadeyi o köklü ifadeyle genişleteceğiz. Yani paydamızda ne var? Kök üç var. O zaman bu ifadeyi kök üç ile genişletiyorsun. Genişletme işlemi, yani kesirlerde genişletme işleminde ne yapıyorduk? Hem üst tarafla hem alt tarafla tek tek çarpman lazım. üç çarpı kök üçten ne yapar? üç kök üç yapar. Bölü kök üç çarpı kök üç ne yapar? Kök üç çarpı üç diyorsun. üç kök üç ifademiz var. Kök üç çarpı kök üç ifadesi de ne eşit olacaktı? Kök dokuz. Burası kök dokuza eşit. Kök dokuz kök üçten ne olarak çıkar? üç olarak çıkar. Bu üçleri de sadeleştirebilir miyiz? Tabii ki bizim ifademiz ne eşit olur? Kök üç. İşte şıklarda senden istenecek olan cevap kök üçtür. Onun için bu hamleyi mutlaka bilmeniz lazım. Bak, kök iki var paydasında. O zaman kök iki ile çarp. Hem üst tarafla hem alt tarafla. sekiz çarpı kök ikiden sekiz kök iki diyorsun. Bölü kök iki çarpı kök ikiden ne yapar? Kök dört olur. sekiz kök iki var. Bölü kök dört de iki olarak çıktı. sekizi ikiye böldü ne yaptı? dört kök iki diyorsun. Kök beş ile genişlet. on çarpı kök beşten on kök beş diyorsun. Bölü kök beş çarpı kök beşten ne yapar? Kök yirmi beş.
on kök beş ifadesini kök yirmi beş beş olarak çıkar. Onu beş ile sadeleştirdiğin zaman ne olur? iki kök beş şeklinde olur. Bak arkadaşlar, eğer konu eksiğiniz varsa mutlaka önceki videoları izlemeden şu an dinlediğiniz videoyu izlemeyin. Yani bir konuya başlarken yani nokta bir video ile başlamayın. En baştan izleyin ki altyapıda bir eksiklik olmasını istemiyorum. Son bir tane daha çözelim. Kök iki ifadesi var. Kök iki ifadesini neyle çarpıyorsun? Kök iki ile. Bak buradaki amacımız, buradaki amacımız alttaki sayıyı aynı sayıyla çarpmak ve tam kare bir sayı yapmak. Tam kare sayılarda kök dışına çıktığı için kökten kurtulmuş oluyoruz. Amacımız bu. Çarpıyorsun. on sekiz çarpı kök üç çarpı kök ikiden ikisini birlikte çarpıyoruz. Çarpı ne var? Kök iki çarpı kök ikiden ne yapar? Kök dört yapar. on sekiz kök iki çarpı kök üçten ne yapar? Kök altı yapar. Böyle diyorum. Kök dört de iki olarak çıktı. on sekizi ikiye böldüm kaç yaptı? dokuz kök altı diyorum. Bu şekilde dönüştürebilirsiniz. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar şeklin alanını bulunuz diyor. Dikdörtgenin alanı nasıl hesaplanır? Uzun kenar çarpı kısa kenar diyorsunuz. Ee, isterseniz arkadaşlar bu ifadeyi kök dışına çıkartıp çarparsınız. İsterseniz normal çarpma yaparsınız. Ben bunları kök dışına çıkartmak istiyorum. Ee, sekize baktığım zaman ben sekizi dört çarpı iki diye yazamaz mıyım? Yazabilirim. dört ne olarak çıkar? iki. O zaman benim kısa kenarım iki kök iki olur mu? Olur. yetmiş ikiye baktığım zaman yetmiş iki ne eşit? otuz altı çarpı iki değil mi? Kök içerisinde otuz altı çarpı iki altı kök iki şeklinde yazabilir miyim? Yazabilirim. Daha sonra yapmam gereken şey ne? Bu iki ifadeyi çarpmak. altı kök iki çarpı iki kök iki diyorum. altı kere iki on iki. on iki iki çarpı ikiden dört yapar. on iki kök dört. on iki çarpı ne olur o da? Kök dört iki olarak çıktı. O da kök şey ikisinin çarpımı yirmi dörde eşit olur. Bu şekilde dikdörtgen alanı hesaplanır. Arkadaşlar burada paralel kenar var. Paralel kenar alanı hesaplaması dikdörtgenle aynı. Taban çarpı yükseklik diyorsun. Başka bir şey yok. Şimdi bunları çıkartmak istiyorum. Burası on altı çarpı altıdır. doksan altı, on altı çarpı altı. Hocam görmüyorum diyorsun. Al doksan altıyı ikiye böl.
Kaç yapar? kırk sekiz yapar. kırk sekizi ikiye böl yirmi dört yapar. ikiye böl on iki yapar. ikiye böl altı yapar. ikiye böl üç yapar. üçe böl bir yaptı. İkisi iki olarak çıktı. İkisi iki olarak çıktı. iki kere ikiden dört. Geri ne kaldı? altı. dört kök altı. Bu şekilde yapabilirsiniz. yüz elli. yirmi beş çarpı kaç eşit? yirmi beş çarpı altıya eşit. O da ne eşit? beş kök altı olur. İkisini çarpıyorsun. dört kök altı çarpı beş kök altı diyoruz. dört kere beşten yirmi. dört çarpı beş kök içerisinde altı çarpı altı diyorsun. yirmi kök otuz altı olur. Kök otuz altı da altı olarak çıkar. yirmi çarpı altıdan ne eşit? yüz yirmiye eşit diyebiliriz. Bu şekilde hesaplıyoruz. Alttaki örnekleri de çözelim. Bu şekilleri bilerek e, yerleştirdim buraya. Çünkü e, dikdörtgen, kare, üçgen, e, dairenin alan hesaplamasını bilmeyen öğrenciler var. E, mutlaka bilmeniz lazım. Çünkü yeni nesillerde şu şekillerden faydalandığı için ne yapıyor? Soruyu alıyor, şekil üzerinden size gösteriyor. yüz sekiz ne eşit? otuz altı çarpı üç. otuz altı ne olarak çıktı? altı kök üç diyor. yüz doksan iki ne eşit? Ee, ne eşit? Tam olarak göremiyorsanız git parçala. ikiye böl kaç yapar? doksan, doksan altı yaptı. ikiye böl kaç yapar? kırk sekiz yapar. ikiye böl kaç yapar? yirmi dört yaptı. ikiye böl kaç yapar? on iki yapar. ikiye böl kaç yapar? altı yapar. ikiye böl kaç yapar? üç yapar. üçe böldük bir yaptı. iki tane iki iki olarak çıktı. iki tane iki iki olarak çıktı. iki tane iki iki olarak çıktı. O zaman çıkan sayıları ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. iki, iki, iki. Kök içerisinde kaldı. Sadece üç. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. sekiz kök üç olur. Şimdi bak tabanımız sekiz kök üç. Yüksekliğimiz kaç? altı kök üç. Üçgenin alanı neydi? Taban çarpı yükseklik bölü iki diyorsun. altı kök üç çarpı sekiz kök üç. Bak bölü ikiyi hiçbir zaman unutmayın. altı kere sekiz kırk sekiz. Kök üç çarpı kök üçten kök dokuz yapar. Bölü ne diyorsun? iki. Kök dokuz olarak çıktı? üç. kırk sekiz çarpı üç bölü iki diyorsun. kırk sekizi ikiye böl yirmi dört. yirmi dört çarpı üçten yetmiş iki yaptı alanımız. Bir de dairenin alan hesaplaması pi r kare. Bak dairenin alan formülü pi çarpı r'nin karesi. R nedir? Yarıçaptır. Pi nedir? Pi değerini soru sever. Pi'miz kaç şimdi burada? üç. Şimdi bak arkadaşlar R'miz ne? Kök elli.
O zaman kök ellinin neyini alacaksın? Kök ellinin karesini alacağız. Şimdi arkadaşlar üç çarpı kök elli çarpı kök ellidir. Şimdi bak bu iki elliyi çarptığın zaman ne eşit olur? Kök içerisinde ellinin karesi olmaz mı? Tam kare bir sayı olmadı mı? Tam kare sayılar karesini atıp kök dışına çıkmaz mı? O zaman ne eşit olur? üç çarpı elli olmaz mı? O da ne eşit? yüz elliye eşit diyebiliriz. Bu şekilde hesaplıyoruz. Devam edelim. Şimdi kesirlerde toplama ve çıkartma işleminde ne yapmam? Yani şu an gördüğünüz iki tane köklü ifadenin çarpılması var. Ama bu çarpma işlemi öncesinde ne yapman lazım? Bu toplama ve çıkartma işlemini mutlaka yapman lazım. Yani kökün içini tek bir ifade eşitlemek lazım. Şimdi biz ne öğrendik? Diyelim ki bir artı bir bölü iki varsa bunun paydayı tam kısmına çarpıp payda toplamıyor muyduk? Eğer artı varsa. Eksi varsa nasıl yapıyorduk? Paydayı tam kısmına çarpıp çıkartıyorduk üstünü. Şu an ne var? Eksi üç kere dörtten on iki. on ikiden neyi çıkarttın? dokuz. on ikiden üçü çıkarttın. Kaç yaptı? dokuz. Tek kök içerisinde ne var? dokuz bölü dört var. Çarpı bir kere dokuz, dokuz. yedi daha on altı. Tek kök içerisinde ne var? on altı bölü dokuz var. Şimdi bu iki köklü ifadeyi ne yapıyorum? Çarpıyorum. Tek kök içerisinde dokuz bölü dört çarpı on altı bölü dokuz. Bu dokuzlar sadeleşir mi? Sadeleşir. on altıyı ne böleceğim? dörde. O da eşit? Kök dört. Kök dört ne olarak çıktı? iki olarak çıkmış oluyor. Bu şekilde çözüyoruz. Ee, şimdi bak diğer soruda ise çevresi kaç? yirmi sekiz kök iki. Eş dikdörtgenler eş demek birbirinin aynısı demek. Eş dikdörtgenlerden oluşan e, birinin alanını bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar bu kısa kenara x desem, buna x desem, buna x desem olur mu? Eşler çünkü. Neyi fark ettik? üç tane kısa kenarın birleşmesi bir tane uzun kenarı vermedi mi? Verdi. O zaman burası üç x olmaz mı? Burası x'ti. Burası da üç x artık. Burası da üç x. Burası tamam x, üç x daha kaç yapar? dört x. O zaman burası da dört x olmaz mı? Olur. Şimdi çevreyi hesaplayalım. Çevremiz ne olur? üç x artı üç x artı dört x artı dört x olmaz mı? Toplam kaç yapar? dört, dört daha sekiz, üç daha on bir, üç daha on dört x yapar. He, çevremiz on dört x ne eşit? yirmi sekiz kök ikiye eşit. O zaman x'i bulmak için ne yapmam lazım? Her tarafı on dörde bölmem lazım. on dörtler sadeleşti. yirmi sekizi on dörde böldüm. Kaç yaptı? iki. X'imiz ne eşit? iki kök ikiye eşit. Ha. Şimdi eş dikdörtgenlerden bir tanesi ne istiyor? Alan. Burası x'ti o zaman. Burası iki kök iki olmaz mı? Burası üç tane x'ti. O zaman ne yapmam lazım? üç çarpı iki kök iki yapmam lazım. O da ne yapar? üç kere ikiden altı kök iki. Uzun kenarım ne yapar? altı kök iki. Bak buraya çiziyorum.
Burası iki kök iki. Burası da altı kök iki yaptı. Bak üç x olduğu için üç x'i ne yaptım? X yerine iki kök iki yazdım. iki kök iki olarak bulmuştum. üç çarpı ikiden ne yaptı? altı kök iki. Daha sonra bu iki ifadeyi çarpmam lazım. iki kök iki çarpı altı kök iki. altı kere ikiden on iki. on iki çarpı kök içerisinde iki çarpıdan dört. on iki çarpı kök dört iki olarak çıktı. on iki çarpı ikiden yirmi dört yapmış oldu. Bu şekilde çözüyoruz. Güzel bir soru karşınıza mutlaka çıkar. Devam edelim. Sağ taraftaki soruyu çözelim. Şimdi arkadaşlar ne demiş? Buna göre A noktasında bulunan bir karınca kırmızı renkli ile belirtilen yolu takip ederek B noktasına ulaştığında kaç santimetre yol almıştır? A'dan B'ye gidiyorum. Tamam. Mavi renkli karenin alanı iki kök şey iki yüzmüş. Tamam. Mavinin alanı iki yüz santimetre kare. Karelerden sarı renkli karenin köşegen uzunluğu, onun köşegen uzunluğu, mavi renkli karenin kenar uzunluğuna, mavi renkli karenin köşegen uzunluğu, bunun köşegen uzunluğu, yeşil renkli karenin kenar uzunluğuna eşittir. Güzel. Şimdi arkadaşlar, karenin alanı verilmişse, karenin alanının karekökünü aldığımız zaman ne buluyorduk? Mavi kareye ait bir kenarı bulmuş oluyoruz. Ben iki yüze baktığım zaman iki yüzü bir kök dışına çıkartmak istiyorum. yüz çarpı iki değil mi bu ifade? Tabii. yüz ne olarak çıkar? onun karesi olduğu için on olarak çıkar. on kök iki. Demek ki bizim bu kenarımız neymiş? on kök iki. Şimdi ne diyor soru? Sarı renkli karenin köşegen uzunluğu mavi renkli karenin köşegen uzunluğuna eşittir. Ha, o zaman sarı renkli karenin köşegen uzunluğu mavi renkli karenin kenar uzunluğuna eşittir. He, bunun köşegen uzunluğu mavinin neyine eşit? Kenarına. O zaman ben buraya ben buraya ne diyebilirim? Buraya on kök iki diyebilir miyim? Diyebiliriz değil mi? Burası on kök iki ise, bak burası on kök iki ise, burada bir kural, kural yapmış arkadaşlar. Diyelim ki kenarımız altıya altı ise köşegenimiz ne olur? altı kök iki değil mi? Yani köşegen uzunluğu neye eşit oluyor? Kenarın kök iki ile çarpılmasıdır. O zaman burası on kök iki ise bir kenarımız ne olur? ona on olur değil mi? Güzel. Burası on kök iki ise mavi kenarın bir kenarı. on kök ikiyi kök iki ile çarptığım zaman köşegen uzunluğu bulmaz mıyım? Bulurum. O zaman on kök ikiyi kök iki ile çarpıyorum. on kök ne eşit olur? dört. O da ne eşit olur? Kök dört iki olarak çıkar. on çarpı ikiden yirmi olur. Demek ki bu köşegende ne eşit? yirmiye eşit. Şimdi Mavinin köşegen uzunluğu neye eşitmiş? Renk, e, yeşil renkli karenin kenar uzunluğuna eşitmiş. O zaman burası da yirmi yapmaz mı? Güzel. Soruyu hallettik. A'dan B'ye toplam kaç giderim? Burası yirmi. Burası da yirmi. yirmi, yirmi daha kırk. Burası da on. Kaç yaptı? elli. yirmi artı yirmi artı on diyorum. Toplamda ne yaptı? elli diyoruz. Güzel bir soruydu. Bu kuralı bilmeniz lazım. Aynı şekilde bak, kenar uzunluğu verilmişse kenar uzunluğunun neyi diyor? Köküne, yani kök iki ile çarp diyor. O kareye ait köşegeni bulmuş oluyorsun. Şimdi yukarıdaki eş birim karelerden oluşan şeklin çevresi, e, bunun, bunun benzerini çözdük. Bunu geçmek istiyorum. Alttaki soruyu çözüp o şekilde bitirelim. Şimdi birincisinin hızı saatte kök on sekiz kilometreymiş. Tamam. Uzunluğu kök iki yüz seksen sekiz kilometre olan bir yolu ikinci araç birinci araçtan bir saat erken tamamladığına göre ikinci aracın hızı saatte kaç kilometre? Güzel. Şimdi bak, diyelim ki sen buradan bir şehre gidiyorsun. Tamam. Hızın saati yirmi kilometre. beş saate kaç kilometre gidersin? yirmi çarpı beşten ne yapar? yüz kilometre değil mi? Ya da diyelim ki sen üç yüz kilometre yol gittin. Senin hızın saatte kaç kilometreymiş? yirmi kilometre. üç yüz yirmiye böldüğün zaman kaç yapar? Ee, otuz bölüm on beş ne yapar? on beş yapar değil mi? He, üç yüz kilometreyi saatte yirmi gitmişsen toplam yol kaç saate gidersin? on beş saate gidersin. Neyi fark ettin? Eğer hızını biliyorsan ve gittiğin süreyi biliyorsan ikisini çarptığın zaman ne eşit gittiğin yola, ya da gittiğin yolu biliyorsan gittiğin yolu hızına böldüğün zaman kaç saatte gittiğini bulursun. Şimdi bizim yolun uzunluğu neymiş? Kök iki yüz seksen sekiz. Ben ilk önce bu ifadeyi kök üstüne çıkartmak istiyorum. Çünkü bununla bir işlem e, yaparım ama e, diğer türlü çıkarttığım zaman daha basit olacak. Kök şıklar bana ipucuyu veriyor. Yani kök iki ile uğraşmam lazım. iki yüz seksen sekize baktığım zaman yüz kırk dört çarpı iki eşit. yüz kırk dört ne eşit? on iki kök ikiye eşit. Toplam yol on iki kök iki. Benim hızım neymiş? on sekiz. Kök on sekiz. Kök on sekizde nasıl yazılır? dokuz çarpı iki. dokuz ne olarak çıktı? üç kök iki olur. O zaman toplam yolu saatteki hızıma böldüğüm zaman kaç saatte gittiğimi bulur muyum? Bulurum. Kök ikiler sadeleşti. on iki bölü üçte ne yaptı? dört. Demek ki birinci araç kaç saate gider bu yolu? dört saate gider. Ne diyor? İkinci araç birinci araçtan bir saat erken tamamladığına göre. Ha. bir saat erkense bu dört saate gidiyorsa bu kaç saate gider? üç saatte. O zaman bunun neyini istiyor? Hızını istiyor. Ben neyi biliyorum? Toplam gittiğim yol. Toplam gittiğim yol neydi? on iki kök iki. Bunu neye böleceğim bu sefer? üçe böleceğim. on iki bölü üçler ne yapar? dört kök iki yapar. Demek ki benim diğer aracımın hızı ne yapar? dört kök iki yapmış olur. Bu şekilde sorular çıkar karşınıza arkadaşlar.
E, bugünkü dersimizi bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.